Koyalım bakalım. Şuradan başlayayım. Ay. Ay ne kadar tozlanmış bu ya.
Ah! Ne yapıyor bu kadın ya?
Ay şunu iyicene alayım tabii şöyle. Ay. Ah, amanin. Ay gitti saat ya. Üf. Hay Emine senin eline. Ay içi de parçalandı. Ay bu ne ki?
Kamerayı buldu.
Ay, ay Allah. Şöyle koyayım da belki sonra baksın Meltem Hanım çalışır o belki. Şunu da şöyle. Ay Allah.
Of Emine ya. Aman benim almam lazım şimdi o kamerayı. Ya Emine zaten hiç sevmemiştim seni. Hay Allah'ım ya.
Safiye abla neredesin sen ya? Arıyorum arıyorum seni, yoksun ortalarda. Ha tamam. Bak ben sana şey diyeceğim. Bu akşam misafir gelecek de böyle değişik bir şey yapayım diyor. Hani bir tane sen şey yapıyordun ya böyle portakallı kereviz. Hah. Onun tarifini istiyorum senden. Ay ben çok seviyorum onu. Seni çok güzel yapıyor. Ben baktım şeylere. İnternete baktım. Çok değişik tarifi var. Ama sanki böyle seninki daha güzel gibi. Kaç tane portakal koyuyorsun içine bilmiyorum ki. Evet limon da koyuyorsun değil mi? Ay tamam. Hah, şimdi bak ben mutfağa gidiyorum. Uygulamalı anlat bana orada tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.